Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Flash desteği 12 Ocak itibariyle çekti. Bunu biliyorsunuz. Orhan da bunun üstüne bir tarayıcı keşfetti. O tarayıcıyı şimdi nasıl indireceğinizi, masa üstüne nasıl aktaracağınızı göstereceğim size. Yapamayan arkadaşlarımız varmış. Discord'dan yazıyorlar. Discord'da duyurular kısmına sabitledik bunu. Buradan bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Ben indirmiştim şöyle videoya geçmeden önce. Evet, neyse fazla uzatmayalım. Buradan RAR dosyasına tıkladık arkadaşlar. Evet, böyle bir şey geldi. Şimdi arkadaşlar buradan RAR dosyasına bunu tıkladığımız zaman tarayıcıyı açıyor. Dosyanın içinde olduğu için. Fakat bazı arkadaşlar galiba bunu buradan böyle masa üstüne taşıyıp denemiş açmayı. Ben kapatacağım şimdi bu tarayıcıyı, sizlere de göstereceğim. Sizin nerede hata yaptığınızı göstereceğim sizlere şimdi. Neyse bak, bu tarayıcıyı bazı arkadaşlar masa üstüne atıp demiş büyük ihtimalle. Buradan açarsınız arkadaşlar, bu açılmaz. Hata verir böyle. Ve şuraya user data'yı yükler. Bunu şöyle silelim. Bu üçünü buradan direkt masa üstüne taşıyoruz. Kopyalansın şöyle. Taşıdıktan sonra tarayıcıyı açıyoruz.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler. Yıldızların hırsızları mı var? Tutamam tutamam hep beni bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.